Evet, hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün yepyeni bir USDT bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz böyle bir site uzun süredir tanıtmıyordum kanalımda. Daha çok 2x doubler veya saatlik kazanç veren sistemleri tanıtıyordum ve şu anda yeniden bu sistemleri tanıtmaya sizlere başladım. Uzun süredir bekliyordunuz biliyorum. Şimdi öncelikle bu siteye nasıl kayıt olunur ondan bahsedeceğim. USDTE8 sitesine kayıt olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan şu anda bulunmuş olduğum bu linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir kullanıcı adı, şifre ve tekrardan şifrenizi yazıyorsunuz. Ardından sign up diyerek kayıt oluyorsunuz. Ben buradan direkt login diyerek kendi hesabıma girişimi sağlayacağım. Şunu da şöyle kapatayım. Bakın bu şekilde bir sayfa bizi karşılıyor. Burada toplam bakiyemiz, işte kazandığımız miktarlar, günlük gelirimiz, principal kazancımız yani yatırımımız, burada kullanıcı adımız vesaire var. Hangi VIP seviyesindeyiz onu görebiliyoruz. Ve yatırım çekim yapabildiğimiz kısımlar mevcut. Aynı şekilde kendi yatırımlarımızı görebildiğimiz yatırım, çekim, referans komisyonları olsun. Buradan onları takip edebiliyoruz. Yine aynı şekilde Transaction Details kısmından da hepsinin takibini gerçekleştirebiliyoruz. My Team kısmından kendi takımımızı takip edebiliyoruz dostlar. Takımımızda kaç kişi var, ne kadar yatırım gelmiş, biz ne kadar ödül kazanmışız hepsini buradan görebiliyoruz. Yatırım geçmişimizi buradan, çekim geçmişimizi buradan, takımımızda yine buradan da görebiliyoruz. Hemen dilerseniz bir yatırım gerçekleştirelim. Yatırım yapmak için Deposit butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra bizlere burada söylediği şey minimum 10 dolarlık bir yatırım yapabildiğimizi söylüyor. Copy address butonuna bastığımızda sistem içindeki bize vermiş olduğu yatırım adresini kopyalamış oluyoruz. Herkese farklı bir yatırım adresi veriyor. Yani buradaki benim gözüken yatırım adresine yatırım yapmayın. Kendi hesabınızı oluşturduğunuzda buraya girdiğinizde hangi cüzdan adresi varsa onu kopyalayıp yatırımınızı yapın eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Ben TronLink üzerinden yatırımı gerçekleştireceğim. 10 USDT yatıracağım. Bu yüzden USDT kısmına geldim. Send dedim. Ardından buraya buradaki adresi yapıştırdım. Next diyorum. Ardından 10 doları yazdım. Send diyorum. Sonrasında benden bir şifre isteyecek. Şimdi hemen şifremi gireyim geleceğim. Şifremi girdim ve şu anda broadcasting dedi. Bizi bekletiyor. Ardından ödememizi de yapmış olacak. Bekliyoruz. Şu anda bakın you have transferred out on USDT dedi ve transaction record on the chain dedi. Done butonuna bastığımda şu anda yatırımımızı başarıyla yapmış olduk dostlar. Şimdi tek geriye kalan şey beklemek olacak. Bu şekilde burada bekleyeceğiz. Şöyle geride çıkabiliriz. Herhangi bir problem yok. Ben hemen videoyu durduruyorum. Yatırım hesabıma geçtiğinde tekrardan geleceğim. Evet dostlar, şu anda yeniden karşınızdayım. Çünkü sisteme yatırımımız geçti. Bakın şöyle yenileyim sayfayı. Gördüğünüz üzere 10 dolar hesabımızda gözüküyor. Şimdi buna ne yapabiliriz? Bununla bir yatırım yapabiliyoruz. Invest kısmına basıyoruz. Bastıktan sonra bizlere sistemin sunduğu tüm paketler karşımıza çıkıyor. Burada bakın şöyle en aşağı doğru indiğimde 180 günlük bir paket bile mevcut sistem üzerinde. Fakat tabii ki ben en düşük olan paketten 10 dolarlık paketten alacağım. Invest kısmına basıyorum. Tekrardan invest diyorum ve burada all butonu seçmeden önce burada bakın home kısmına geldiğimizde sign kısmı var. Buraya basıp buradan gelip sign in dersek buradan bedava 0.10 cent para kazanabiliyoruz. Şimdi ardından invest kısmına gidip invest, invest deyip all dersem bakın şöyle göstereceğim. 10.1 yazacağım.
Ve confirm butonuna bastığımda successful purchase dedi ve şu anda 10 centle birlikte yarın 10.50 cent alacağız. Yani 50 centlik bir karımız olacak. Tabii ki yatırım tutarınıza göre buradaki yaptığınız kar da ona göre değişim sağlıyor. Eğer siz daha fazla kazanmak istiyorsanız daha fazla da yatırım yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sistemlerin herhangi bir garantisi olmadığı için ona göre yatırım yapacaksanız ona göre yapın yani. Sistemi zaten sizlere güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Burada live chat var, yardım hatları var. Share kısmında kendi referans linkiniz var. Invest kısmında yine paketleri görebiliyorsunuz. Home kısmında takımınızı görebildiğiniz, yatırım çekim yapabildiğiniz, kayıt olabildiğiniz, app'ini indirebildiğiniz, iOS ve Android üzerinden yatırımlarınızı yapabileceksiniz. Bu Android ve iOS üzerinden uygulamasını indirerek sistemin. Activity kısmından da yine bu şekilde her şeyini görebiliyorsunuz sistemin. About Us kısmında da sistemle alakalı bilgiler var. Sistem bu şekilde. Sisteme kendinize üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan siz de sisteme üye olabilir ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce tekrardan açıklamamı yapmak istiyorum. Her videomda yaptığım gibi. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetme sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin hepsi merkeziyetsiz Ponzi siteleridir ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve kesinlikle üzüleceğiniz miktarlarda yatırım yapmayın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.